Anna internette yepyeni görünümlü ikinci el bir kanepe satın almıştı. Kanepeyi eve yerleştirdiklerinde erkek arkadaşı "Neden bu kadar ağır?" diye sordu. Anna masif ahşaptan yapıldığını, bu yüzden normal kanepelerden ağır olmasının doğal olduğunu açıkladı. Ancak erkek arkadaşı yine de içini rahatlatamadı. Kanepeyi daha yakından incelemek istedi. Anna ise onu odadan dışarı çıkardı. Fakat bilmediği bir şey vardı. Kanepenin içinde korkutucu bir adam saklanıyordu. Gece olunca Anna yatak odasına çekilip dinlenmeye gitti. O sırada kanepeden bir el fırladı. Ardından bir adam dışarı süzüldü. Etrafta kimse olmadığından emin olunca doğruca yatak odasına gidip kapıyı araladı ve uyuyan kadına baktı. Sonra yeniden kanepeye dönüp saklandı. Ertesi sabah Anna su içmek için kalktı. Bardakta iz ve lekeler gördü. Bunların erkek arkadaşına ait olduğunu düşünüp önemsemedi. Ardından dolabı açıp bir kutu kurabiye almak istedi. Fakat kutu boştu. Yine aldırmadı. O gece adam bir kez daha kanepeden çıktı. Yatak odasının kapısını itip uyuyan kadına baktı. Ertesi sabah Anna hala bir tuhaflık fark etmedi. Ayakkabılarını giyip çantasını alarak alışverişe çıktı. Tam bu sırada adam kanepeden fırlayıp mutfağa giderek yiyecek aramaya başladı. Ancak Anna telefonunu unuttuğu için kısa süre sonra geri döndü. Telefonunu alacakken kanepenin aralığında sıkışmış bir market poşeti gördü. Kanepenin altını kaldırdığında içine tıkılmış bir sürü kurabiye buldu. O an erkek arkadaşının uyarısı aklına geldi. Fakat geç kalmıştı. Mutfağın kapısından az önceki adam çıka gelmişti. Peki böyle bir durumda siz olsaydınız ne yapardınız? Eğer ikinci el bir koltuğun evinize sadece eşya değil, kabus da getirebileceğini görmek isterseniz The Couch bu gerilimi gözler önüne seriyor.